Milliyetçi Hareket Partisi ile alakalı uzun dönemdir bir çalışma var. Bunu daha önce de yaptılar. Daha önce bu Meral Akşener, Ümit Özdağ, Koray Aydın, bilmem Sinan Oğan, bunlar bir araya geldiler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde o esnada da bir çalışma yapıldı ve o dönemde yapılan o operasyonla yanında da FETÖ'cüler Milliyetçi Hareket Partisi'nin yani A kadrosu dediğimiz genel başkan yardımcıları, partinin önde gelen adamlarıyla alakalı bir kaset servisi yapmışlardı. CHP'yi dizayn ederken aynı zamanda da MHP'yi de dizayn ediyorlardı. İşte baskın kongreler, kayyum atanacak, işte Devlet Bahçeli'yi indiriyorlar, Meral geliyor, Koray geliyor, o geliyor, bu geliyor. Böyle bir operasyon vardı, hatırlayın. O dönemde devlet Milliyetçi Hareket Partisi'nin o maruz kaldığı operasyonda yanında durdu. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı Devlet Bahçeli o dönemde dimdik durdu. Gerçek ülkücülerle beraber, öyle iki bıyık bırakmakla değil, gerçek ülkücülerle, milliyetçilerle beraber Milliyetçi Hareket Partisi'ni ölümüne savundular ve o vücuttaki o irinleri, o sivilceleri, onları temizlediler. Onun üzerine de İyi Parti kuruldu. Koray Aydın dedi ki bu Meral Akşener FETÖ'nün projesidir. Sonradan onun genel başkan yardımcısı oldu. Ümit Özdağ İyi Parti'de öyle bir girdi olaya, sonradan Şutingen Hava Yolları şutladılar bunu partiden. Sinan Oğan bambaşka bir noktaya evrildi, savruldu ve orada FETÖ, yani FETÖ dediğim, yani orada Meral ve Meral'in yanındaki belli bir kadroda yol yürümeye başladılar. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi ile alakalı bu son bir hafta 10 gündür Sinan Ateş, eski Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış Sinan Ateş Ankara'da bir saldırıya uğradı, bir suikaste uğradı. Ve suikast olduğu andan itibaren daha ne oluyor lan, kim yaptı, nedir, ne değildir diye bakmadan anında bu ülkedeki o 5. kol faaliyeti yapan kurumlar ve yapılar devreye girdi. Halk TV, KRT, Bir Gün, Cumhuriyet Gazetesi, Oda TV, şusu, busu, TL1'i hepsi 24 saat Milliyetçi Hareket Partisi'ni konuşuyor, ülkücüleri konuşuyor, Sinan Ateş olayını konuşuyor. Mahkemeler kurulmuş televizyon ekranlarında. Orada bugüne kadar 24 saat Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve ülkücülere küfreden, hakaret eden, onlara faşist diyen, onlara katil diyenler bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin eski Ülkü Ocakları Başkanı'nın nasıl bir suikaste ve hayatını kaybettiğini 24 saat onu konuşuyorlar. Şimdi bu Milliyetçi Hareket Partisi'ne niye vuruyorlar biliyor musun? Akılları sıra Cumhur İttifakı'nı yıkmak için en zayıf olan yer neresi? Oy olarak da zaten bu Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir İyi Parti çıkardılar. Orayı bir organize ettiler. Orası zayıf. Biz eğer burayı yıkarsak biz ülkücüleri ve gerçek anlamdaki ülkücüleri Milliyetçi Hareket Partisi'nden soğutur, uzaklaştırırsak biz bu Cumhur İttifakı'nı durdururuz. Peki bunu kim yapıyor? Kim Milliyetçilik mavalları okuyor. 24 saat HDP'nin ve PKK'nın propagandasını yapanlar. Bunlar bu ülkeye milliyetçilik dersi vermeye çalışıyorlar. Onun için ellerindeki bütün materyalleri devreye soktular. Ama atladıkları bir şey var. Cumhur İttifakı'nda efendim Milliyetçi Hareket Partisi ayrı, Büyük Birlik Partisi ayrı, AK Parti ayrı. Böyle bir durum söz konusu değil. Bunu Meral Hanım da söylüyor onu. Ne diyor Meral Hanım? Ya diyor bizim diyor Millet İttifakı belli pazarlıklar, belli istişareler, belli görüşmeler, belli stratejiler nedeniyle bir araya geliriz biz. Ama Cumhur İttifakı öyle değil. Cumhur İttifakı etle tırnak gibi. Kader birliği yapmışlar. Bunu Meral Akşener anlatıyor. Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın ne demek olduğunu, nasıl yapılar olduğunu Meral Akşener söylüyor. Bizim diyor altılı masa, hani öylesine geldik bir araya, belli bir prosedür, belli bir çerçevede hareket ediyoruz. Anlaştığımız konular var, anlaşamadığımız konular var. Ama bizimkisi böyle bir şey. Bir protokol çerçevesinde biz bir araya geldik. Ama Cumhur İttifakı öyle değil. Cumhur İttifakı etle tırnak gibi bir kader birliği yapmışlar. Şimdi bunu tekrar yeniden hatırlatıyorum. Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Hareket kanadı zayıf kanattır. Oradan biz vuralım diye düşünenler, atladıkları yer şurası. Cumhur İttifakı'nın içerisindeki AK Parti'den Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne, İnşallah önümüzdeki günlerde farklı farklı yapılar da bu Cumhur İttifakı'na dahil olacak. Bu yapı böyle, orası Milliyetçi Hareket Partisi, burası AK Parti, burası öyle bakmıyor olaya. Etle tırnak gibi. Kader birliği yapılmış ve öyle yol yürünüyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ne vurduğun zaman dayağı AK Parti'den yersin. AK Parti'ye yürüdüğün zaman kafayı Milliyetçi Hareket Parti'den yersin. Büyük Birliğe dokunduğun zaman Milliyetçi Hareket Partisi kafana balyoz indirir. Bu ekip böyle. Kader birliği yapılmış ve bu Cumhur İttifakı kaderini bu ülkenin, bu memleketin, bu vatanın, bu bayrağın, bu ezanın kaderiyle bütünleştirdi. Öyle hareket ediyor. Şimdi dedim ya, bütün süreçte enstrümanları kullanıyorlar. Mesela Amerika'da yakın bir zamanda bir teklif verilmişti. Hatırlıyor musunuz? Operasyonun nereden başladığını güzel yakalamak lazım. Amerika'da ülkü ocaklarına terör örgütü soruşturması. Amerika Temsilciler Meclisi ülkü ocaklarının yabancı bir terör örgütü olup olmadığını araştırma konusunu onayladı. Tasarının yasalaşmasından sonra 6 ay içinde Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın araştırma raporu Amerika Kongresi'ne sunması isteniyor. İşte arkadaşlar ne diyor bize? Bize diyor ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne işte ülkü ocakları mensup olan ülkü ocaklarının bir terör örgütü mü değil mi bunu araştıracak. Kim araştıracak onu? Yılların terörist gruplarına tır tır silah veren Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın başına bela olmuş, dünyanın her coğrafyasını kana bulamış ve dünyadaki bütün terör gruplarını finanse eden, eğiten, hatta bazılarını sıfırdan var eden Amerika kalkıyor bize diyor ki ülkü ocaklarını diyor araştırma komisyonu kurduk, bakacağız bu terör örgütü müdür değil midir? Anlıyor musunuz? Bak şimdi taşlar nasıl örülüyor. Bundan sonra Deutsche Welle. Deutsche Welle Alman Meşhur Alman kanalı. Alman iç istihbaratından ülkücü hareket analizi. Allah Allah. Almanya'nın iç istihbaratı niçin yapar ülkücü hareket analizi? Şimdi Amerika'daki başlayan o tiyatronun diğer ayağı da Avrupa'dan organize ediliyor. Ne diyor orada? İç güvenliğe yönelik bir tehdit mi? Onu bakacağız diyor. Dışarıya karşı ılımlılar, gerçekte ise aşırı sağcılar. Almanya'da yaklaşık 11 bin taraftarları var. Silahlanmaya yatkınlar, şiddet eğilimi gösteriyorlar. Bunu kim söylüyor? Alman iç istihbaratının sözcüsü olan Deutsche Welle söylüyor bunu. Deutsche Welle ülkücü hareketin analizini yapıyor ve 11 bin taraftarı var. Peki aynı Deutsche Welle Almanya'nın içerisinde bulunan teröristlerin iç listesini yaptı mı? He? PKK, PYD'ye aylık rüşvet toplayan, oradan milletten topladığı parayı da Kandil'e yollayan, PKK'yı ve YPG'yi finanse eden, yine aynı şekilde Almanya'nın dört bir tarafında programlar organize eden, uluslararası basın kuruluşlarıyla bir araya gelerek kendi haklılıklarını anlatmaya çalışan o terörist gruplarla alakalı en ufak bir araştırma yaptı mı? Yok. Bakın hikaye burada. Amerika'dan sonra Almanya. Şimdi eğer ortada bir Almanya varsa, eğer ortada bir Alman istihbaratının ismi geçmişse o zaman burada Ümit Özdağ da olması lazım. Almanya'da eğitimini tamamlamış ve genelde Alman BND'nin zihniyetini kafasına oturtturmuş Ümit Özdağ. Ümit Özdağ da küt Suriye işi tutmuyor bu ara, tamam? Çünkü hani o Suriyelilerle alakalı, oradan gelenlerle alakalı bir rüzgar vardı. O rüzgarı iyi değerlendiriyordu. Şimdi artık o rüzgar para etmiyor. Bir de Suriyeli vatandaşlarımız gönüllü olarak dönmeye başladılar. Bölge temizlendikçe de daha da fazla önümüzdeki günlerde bir dönüş gerçekleşecek. Onun için Ümit Özdağ yeni bir vazife verildi. Dendi ki ona, biz Milliyetçi Hareket Partisi'ne alabildiğine vuruyoruz. Ne var ne yok yükleniyoruz. Sen de gir devreye. Ümit Özdağ da kalktı Alparslan Türkeş'in Devlet Bahçeli'ye ajan dediğiyle alakalı bir cümle attı ortaya. Peki bunu başbuğ söyledi. Ne zaman söyledi bunu? Bu tamamen Milliyetçi Hareket Partisi'ne operasyon yapmaya çalışan o operasyon çocuklarının uydurduğu bir şey de. Bunu koy kenara. Ulan madem Devlet Bahçeli, Alparslan Türkeş bunun için ajan demişti. Sen niye bu Devlet Bahçeli'nin partisinde milletvekili olarak görev yaptın? Hem de iki defa. Hem de iki defa. Hadi birincide bilmiyordun onu, öğrendin onu, gittin. İkincide niye geldin? Arkadaşlar bazı istihbarat örgütlerinin maşa olarak kullandığı adamları iyi tanıyın. İyi tanıyın onları. 24 saat Meral Akşener'e laf söyledin. Efendime söyleyeyim, İyi Parti'nin İstanbul milletvekili FETÖ'cüymüş, o oymuş, bu buymuş. E hani 1,5 senedir siyaset yapıyorsun. Niye bir tek kelime kullanmıyorsun onlarla alakalı? Halen daha elinde cep telefonu sokak sokak geziyorsun. Sen Suriyeli misin? Kimliğine bakayım. İş yeri açma ruhsatın var mı? Böyle hani 1960 yılının siyasetiyle bu ülkede sadece birilerinin kafasını karıştırmak, sosyal medya üzerinden insanlara kafa kol çekmeye çalışıyor Ümit Özdağ. Ve bu adamlar oturduğu zaman da böyle tarih profesörüdür bunlar, öyle konuşurlar. Hiçbir halt bildikleri yok. Sadece ve sadece kendilerine verilen vazifeyi yerine getirdiği zaman birileri bunları alkışlıyor. Bunlar da kendilerini bir halt zannediyorlar. Özellikle bu dili kullanıyorum çünkü Ümit Özdağ'la daha öncesinde yaşadığımız o diyalogta normalde Sayın Genel Başkan Ümit Özdağ, o öyle konuşulmaz bunlarla. Bazılarının hangisi, kim hangi dilden anlıyorsa o dilden hitap etmek lazım onlara. Bak şimdi devam ediyor. Bunları söylüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı grup toplantısında çok önemli bir konuşma yaptı. Ne diyor biliyor musun orada? Diyor ki genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım sürece kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım. Bunu kim için söylüyor biliyor musunuz? Sinan Ateş'i niçin Ülkü Ocakları Genel Başkanlığından görevden aldım? Bu bende diyor bir sırdı. Ve diyor terbiyemiz gereği de bu bizde duruyordu. Ama eğer önümüzdeki süreçte buna ihtiyaç olursa niçin görevden aldığımı kamuoyuna anlatacağım. Şu anda devlet bu işi incik boncuk her noktasını yakalıyor. Bu haftaya yetişirse bu hafta. Olmadı bir sonraki hafta bütün Türkiye bu Sinan Ateş cinayetinin, suikastinin ne olduğunu öğrenecek dostlar. Haftalar boyunca Sedat Peker propagandası yapan Halk TV şu anda bütün Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ymiş, Ekrem İmamoğlu'ymuş, efendime söyleyeyim Meral Hanım'mış, Altılı Masa'ymış, şuymuş, buymuş, ekonomiymiş, enflasyonmuş, doların hepsini bıraktı. 24 saat Milliyetçi Hareket Partisi üzerine operasyon çekiliyor. Sadece bunlara bile bakıldığı zaman olayın normal bir olay olmadığını, bunun arkasında başka bir mantığın olduğunu net bir şekilde görebiliriz onu. Şimdi bunu söyledi ya, bunun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu çıktı grup toplantısında dedi ki ben Sinan Ateş'in kızlarına mutlaka adaleti getireceğim. Of. Bu sözü CHP ülkücülerine de verdim. CHP ülkücüleri ne demek lan? CHP ülkücüleri diye bir ülkücülük sistemi mi var? Yani MHP ülkücüleri, CHP ülkücüleri, HDP ülkücüleri, HDP ülkücüleri de vardır herhalde Kemal Kılıçdaroğlu'na göre. İyi Parti ülkücüleri, o ülkücüleri. Bu nasıl bir kafadır ya? Nasıl bir kafadır bu? Ben dedim ki ilk önce bunu bir daha dinleyeyim. CHP'li ülkücülere değil de ben CHP'li türkücülere söz verdim. Ben öyle zannettim onu. Bu türkücülerden bahsediyor, ülkücülerden değil. Bir tane ülkücünün ne işi var CHP ile yan yana? Eğer ben ülkücüyüm, ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisindeyim, ben Başbuğ'un izinden gidiyorum, ben Alparslan Türkeş'in önümüze koyduğu 9 ışık doğrultusunda hareket ediyorum diyen bir adamın Cumhuriyet Halk Partisi ile yan yana işine, CHP'de çok ciddi sayıda ülkücü arkadaşımız var. Abi onlar türkücüdür. Sen onları ülkücü zannediyorsun, onlar türkücüdür onlar. Onlar güzel türkü söylerler. Dağlara gel dağlara türkülerini. Senin Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde gençlik diye olan Elemanların ağırlıklı bir kesimi HDP'yi, PKK'yı ve PYD'yi destekleyen ekip. Sen onları mı ülkücü olarak adlandırıyorsun Kemal Kılıçdaroğlu dedi Devlet Bahçeli. İsterseniz tanıştırırım, gerçek ülkücü görürsünüz. Bu da güzel, bu kafa da güzel. Daha düne kadar bize Jeremy Rifkin'i ekrandan Zoom toplantısıyla İstanbul'a getirip de millet bir teknoloji görsün diyen adam bugün kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki türkücülerden ülkücü diye bahsetmesi de abeste iştigal bir durum değil diye düşünüyorum. CHP kim biliyor musunuz? Hani ülkücü türkücü muhabbeti işin goygoyu da CHP arkadaşlar, insanlar dünü unutmazlar, dünü bilirler. Dünü bilirler ki yarına ona göre şekil verecekler. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi sadece şu görselden görebilirsin onu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte ülkücülerle olan diyaloğu budur. Sokakta yakaladıkları iki tane genç ülkücüyü jiletle karnına CHP yazan ve sonrasında da onu öldüren adamlara şimdi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde ülkücüler var diyor, değil mi? İnsanda biraz edep olması lazım. İnsanda biraz utanma olması lazım. Bugünleri Türkiye'de birilerinin unuttuğunu zannediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Kimse unutmadı. Kimse unutmadı. Bu ülkeye yapılan zulümleri, bu ülkedeki o ülkücü gençlere, ülkücü evlatlara yapılan zulümleri hiç kimse unutmadı. 1990'lı yıllarda SHP iktidarı olduğu zaman, İstanbul'da SHP'li Nurettin Sözen olduğu zaman ülkücülere yapılan zulümleri, ülkücülere yapılan engellemeleri, devlet kadrosundan bütün hepsinin diskalifiye edilmesini, mahkemelerde hakkını aramak için mahkemeye giden ülkücülere dahi mahkeme salonlarını kapatan CHP ve SHP bugün biz ülkücüyüz diyor. Ülkücülerin yeri CHP'dir diyor. O ülkücü değil, o türkücülerdir abi. Sen ülkücüleri tanıyamamışsın. Ülkücülerin hikayesini de bilmiyorsun sen. Senin eline tutuşturuyorlar bir liste. Al bakayım oku bunu, geç. Türkiye'de buna inanıyor. Yemezler. Gerçek anlamdaki ülkücüler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin o doktrinini yüreğine işlemiş olan, dünyadaki makamdan, mevkiden, 3 kuruş paradan ziyade bu memleketin geleceğini düşünen, bu memleketle alakalı hayaller kuran, bu memleketin değerlerini omuzlarında taşıdığı en büyük şerefli yük olarak bilen ülkücüler önümüzdeki seçim sürecinde bu CHP'ye, bu CHP'nin yanındakilere, bu CHP'nin yanına böyle yaslanmış olan, öyle iki pos bıyık bırakınca kendisini ülkücü zanneden tiplerin hepsine seçim sandığında gerekli cevabı bu ülkenin ülkücüleri verecek. MHP'yi yıkmaya çalışıyorlar. Size net olarak söylüyorum. MHP bu süreçten daha da güçlenerek çıkacak. Niçin MHP'nin üstüne geliyorlar? Çünkü son 1-2 ayın içerisinde Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu mitinglerdeki manzarayı görenler, o Anadolu'nun içerisindeki gerçek ülkücüler. Bundan 2-3 sene önce Milliyetçi Hareket Partisi'ne ya işte bu Koray Aydın'a niye böyle yapıldı, ona niye böyle yapıldı diye ufak ufak sitem yapıp İYİ Parti'nin tarafına geçen gerçek anlamdaki ülkücüler manzarayı gördüler.
Ve dediler ki arkadaş, baba ocağı sıkıntıda. Bütün ülkücülerin baba ocağı Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ve baba ocağı sıkıntıda, birileri baba ocağını işgal etmeye çalışıyor. O zaman baba ocağına sahip çıkma vakti. Eğer bir adamın baba ocağı birileri tarafından elinden alınırsa o adam ocaksız kalır. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları hem yurt dışında hem yurt içinde seçim sandığı öne geldiği zaman o kendilerine operasyon çeken, o kendilerini terörle, mafyayla, efendime söyleyeyim Avrupa'yla, Amerika'yla bütünleştirmeye çalışan tiplerin hepsine gereken cevabı vereceklerdir diye düşünüyorum.